Şöyle söyleyeyim, e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir e, hayır çadırını ziyaret etmesi güzel bir olay aslında. Hayırlı bir iş, öyle diyeyim. E, sonuçta e, tarafsız olması gereken, bütün vatandaşlara eşit mesafede olması gereken e, Cumhurbaşkanı'nın evet çadırını da hayır çadırını da ziyaret etmesi, tarafları dinlemesi güzel bir şey. Ama e, kullandığı dil, e, Kılıçdaroğlu yalan söylüyor diye kullandığı dil bir cumhurbaşkanına yakışmaz. Ee, eğer ben gerçekleri ifade etmiyorsam nerede, ne zaman, hangi gerçekleri ifade etmediğim bana söylenebilir. Ee, zaten meydanlarda da ifade ediliyor bu. Ben de kendisine çok açık ve net bir çağrı yaptım. Yani buyurun gelin oturalım konuşalım. Ben nerede doğruları söylemiyorsam bana söylersiniz ve sizin elinize çok önemli bir fırsatı aslında vermiş oluyorum. Beni mahcup edersiniz. Buyurun gelin. Ama çekiniliyor bundan. Kısır bir tartışmanın içine çekilmek isteniyor bu süreç. Bu doğru değil.